Yavru kedilerim büyümeye başladı. Tabii artık o kutu onlara yetmemeye başladı. Anne kedi yavruları başka bir yere taşıyınca ben de büyük çadırı kurmaya karar verdim. Tabii kurdum, bakalım nasıl olacak. Burayı beğenecek mi Uslu Hanım? Yani anne kedimiz şu anda içeriye baba ile birlikte kolaçan ediyor, bakıyor. Yavruları birazdan buraya getireceğim. Bakalım hoşlanacak mı?
Yavruları taşıdı, biz de çadır kurduk mecbur. Sakin olun. O baba baba emilmez baba. Kaçtı zaten. Uslu bakalım çadırı sevecek mi? Dur. Sizi bir çadıra yerleştirelim. Artık çadır hayatı. Sen de git. Bir tanesi nerede? Gel buraya gel. Anne onu almaya gitti. Nerede o? Ya sen nereye girdin? Gel. Kaçma. Sizi çadırda toplayalım. Neyse karışmayın. Anne pek hoşlanmadı galiba buradan. Kendisi geceleyin yavruları taşımıştı. Kutu herhalde küçük geliyor diye biz de çadır kurduk ama. Bakalım beğenecek mi?
En sonunda hepsini annelerle, annesiyle buluşturdum. Baba da var. Bu da gidiyor. Baba yenmeye çalışıyor. Yanlış yoldasın. Burası olacak. Bulut da burada. Seyrediyor onları. Emerken anneye masaj da yapıyorlar.
Şimdilik yerlerini beğendi gibiler. Bakalım ileriden süreçte ne olacak? Belli olmaz çünkü.
Gümüş.
Anne kediler kafayı bir kere taktı mı yine yerini değiştirebilir, başka yere götürebilir.
Gümüş.
Şu anlık aslında onlar için gayet ideal bir yer. Sessiz, sakin de sayılabilecek. Biraz geniş, bazen geniş yerleri çok sevmeyebilirler. Ama bunda sıkıntı çıkaracağını çok düşünmüyorum. Diğer videolarımda da görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.